İkinci soru. A eşittir tanjant iki yüz altmış derece, B eşittir sinüs yirmi üç derece, C eşittir kotanjant yüz on derece, D eşittir kosinüs üç yüz elli derece olduğuna göre A, B, C, D sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Sıralama sorularında tüm açıların trigonometrik oranlarını dar açıların trigonometrik oranları türünden yazacağız. Kotanjant ve kosinüsleri de sinüs ve tanjanta çevireceğiz. A tanjant iki yüz altmış derece. iki yüz altmış derece yüz seksen artı seksen derecedir. yüz seksen artı seksen derece üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjantım pozitiftir. Tanjant seksen derece eşit oldu. B sinüs yirmi üç derece. yirmi üç derece zaten dar açı olduğu için aynen bıraktık. C kotanjant yüz on derece. yüz on dereceyi dar açının trigonometrik oranı türünden yazacağız. Aynı zamanda kotanjantı tanjanta çevireceğiz. Bunun için doksan kullanalım. yüz on derece doksan artı yirmi derecedir. doksan artı yirmi derece ikinci bölgededir. İkinci bölgede de kotanjant negatiftir. doksan kullandığım için ad değiştiriyorum. Eksi tan yirmiye eşit oldu. Kosinüs üç yüz elli derece. Kosinüsü de sinüse çevireceğiz. Bunun için üç yüz elli dereceyi dönüştürürken iki yüz yetmiş dereceyi kullanacağız. Kosinüs iki yüz yetmiş artı seksen derece yazdık. iki yüz yetmiş artı seksen derece dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede kosinüsüm pozitiftir. iki yüz yetmiş kullandığım için ad değiştiriyorum. Sinüs seksen derece eşit oldu. Artık A, B, C, D'yi dar açıların trigonometrik oranları türünden yazdık. Şimdi de karşılaştırmalarımızı yapabiliriz. Karşılaştırmalarımızı nasıl yapıyorduk? Eğer açı aynı ise aynı açının sinüsüyle tanjantına baktığımızda tanjantı her zaman daha büyüktür. Farklı açılar olduğunda açı büyükse sinüsü de büyüktür.
Tanjantı da daha büyüktür. Tabii bu alfalar sıfır derece ile doksan derece arasında olacak. Şimdi elimizdeki şu karşılaştırmalara göre bir değerlendirelim. Sinüs alfa seksen ile tanjant seksene bakıyorum. İkisinin de açıları aynı ve seksenin tanjantı ve sinüsüne bakacağız. Açılar aynıysa ne demiştik? Tanjantı daha büyüktür. Yani sinüs seksen büyüktür. Tanjant seksen olacak. Ne oldu? Sinüs seksen D'ydi. Tanjant seksen de A'ydı. Ne oldu bakın? D küçüktür A geldi. Bir de neye bakalım? Aynı açıların trigonometrik oranlarını karşılaştırdık. Bu sefer farklı açılar olup trigonometrik oranı aynı olanlara bakıyorum. Nedir bunlar? yirmi üç ve seksenin sinüsleri var elimde. Nedir bakın? yirmi üç seksenden küçük ise sinüsü de küçüktür. Yani sinüs yirmi üç küçüktür sinüs seksen. Sinüs yirmi üç B'ydi. Sinüs seksen de D'ydi. Ne oldu bakın? B küçüktür D oldu. O zaman şu ikisini karşılaştırdığımda bakın B küçüktür D, o da küçüktür A'dan oldu. En son elimde ne kaldı? C kaldı. C'ye baktığımda negatif bir değer. Diğerleri pozitif, C ise negatif. E nedir? Negatif bir sayı tüm pozitif sayılardan daha küçüktür. O zaman en küçük C. Ne oldu bakın? Sıralamamız küçükten büyüğe C, B, D, A şeklinde oldu.